Evet arkadaşlar, bu yarış yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an benim arabam mavi, mavi sarı.
Yalnız benimkisi sarı, benim param olmadığı için böyle dandik bir araba alabildim.
Ben de arabayı aynısından alayım mı şu arabanın?
Evet, bence de aynısını al çünkü böyle kapışma olmaz. Seninkisi Ferrari, benimkisi dandikten bir araba.
Tamam. Bekle, geliyorum şuradan.
Gördüğünüz gibi böyle dükkana giriyorsunuz arkadaşlar. Dükkana gir. Evet, arabayı değiştir. Buradan. Evet, aynı arabadan al.
Hemen.
Aldın mı? Ha, tamam, bin gel şimdi yanıma. Hadi bakalım. Yarış yapacağız. Köşeye kadar kapışma yapıyoruz.
Hemen şöyle.
Tamam, dur orada. Dur dur. Nereye gidiyorsun? Aynı hizadan başlayacağız. Gel geri gel geri geri.
Ya gel geliyor.
Evet. 3, 2, 1, başla. Benimki gitmiyor.
Hoppa. Hangi köşeye?
Şu sağdaki köşeden dönecektin. Nereye gittin? Yanlış yere gidiyorsun, gel.
Döndüm. Döndüm.
Buradan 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 gel. Beni takip et. Yetiş bana hadi. Neredesin? Göremiyorum seni.
Oo!
Senin araba niye hızlı gidiyor?
Benimki hızlı gitmiyor ki.
Hadi ben biraz yavaşlayayım, sen bana yetiş. Yetiş yetiş yetiş.
Baba bak şimdi.
Evet, basıyorum gaza. Bak bak hızlı geldi. Bak gene geçiyor beni bak. Lan gel buraya.
Ne yapacağız şimdi?
Yakalayacağım şimdi seni. Ne yapacağım? Yakalayacağım şimdi seni. Şimdi buradan sağa dönüyoruz.
Anam.
Nereye gidiyorsun? Aha işte buradan. Evet. Hadi bakalım yetiş. Gel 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 gel.
Oo!
Evet. Puanım yükselmiş benim. Az daha binaya çarpıyordum ha. Şş. Burada nokta var. Bu noktaya mı gideceğim? Nereye gideceğim? Şurada bir tane nokta işareti var. Ona gideceğiz değil mi?
Hangi nokta?
Bak şurada bir tane işaret var böyle. Sudan.
Ben orayı görmüyorum.
Gel, neredesin? Beni takip etsene. Evet evet evet. Yetiş hadi.
Anam.
Baba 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 Ferrari almış bak.
<laughs>
Aha buradayız. Oo, benim 8000 dolarım oldu ha. Arabayı değiştirebilirim o zaman. Neredesin? Geliyor mu arkadan? Beni görüyor musun?
Yahu neredesin ya?
Başladığımız noktaya geldim ben.
Hangi? Parka.
Ha, ilk çıktığımız alan var ya, oraya geldim.
Oraya git. Otoparka git.
Tamam, gidiyorum oraya. Tamam, gittim otoparka. Geldim işte. Gördün mü beni?
Öyle otoparkı değil. Hani vardı ya bir tane yüksek böyle.
Şimdi ben 10.000 puan olmuş. Bir tane araba değiştireyim.
Bakayım kaç liram var? 10 TL'm varsa dur dur in aşağı in aşağı. Bak şurada 10 liralık araba var.
Ya bu araba hızlı gitmez ki. Boşuna para harcamayayım ben. Şöyle nerede? 19.000, 20.000, şurada 30.000 olması lazım ki şu arabaları alayım. Değil mi?
Baba şimdi bir şey diyeceğim sana. Şeyden al. Yukarı çık. Bak. Şimdi paranı 13 lira yap.
He.
Tamam mı? 13 yapınca sana bir tane araba vereceğim.
Lada, Mini Cooper.
Şu an ben buradayım.
Nissan Skyline var. Oo, Toyota Super Z. Ferrari'ler nerede? Senin kaç paran var? Sen nasıl alıyorsun? Senin o kadar çok paran var.
85.
Lan senin niye o kadar çok paran var? Ben şu şeyi alayım dur. Niye senin araban iyi olduğu için sana daha mı çok para veriyor acaba?
Hayır. Sadece arabamı sürüyorum. O kadar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Buldum seni.
Aldım Mini Cooper.
Mini Cooper mu?
Evet.
Ana.
Sür dedim aha.
Bende de Mini Cooper var.
Lan nerede?
Mini Cooper. İstersen en güzel arabamı, bir tane arabam daha var.
Hadi başla. Yürü. Takip et beni. Uhu. Kızım.
Görüşürüz.
Bak bak bak. Görüşürüz mü?
<laughs>
Ben sana göstereceğim. Ben biraz para kazanayım. Şu arabaları alayım da. Görüşürüz seninle. Evet biraz gezelim şöyle.
Ne taraftan dönüyoruz?
Şuradan.
<laughs>
Biraz şehir turu yapalım. Şurada bir alış.
Görüşürüz. Baba yarışa girelim.
Aha.
Gel. Yarış. Ve
Burada araba yeri var. Oradan araba alamıyoruz mu? İçeride güzel arabalar var.
hayır, orası başka birinin yeri. Beni takip et.
Hadi.
Yarışa gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Bum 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 bum.
Benim yerimi.
Bas gaza.
Buradan.
Neredesin?
Benim evimin, benim dükkanım.
Göremiyorum ben seni. Arkamda kalıyorsun.
Arkandayım zaten. Geriye gel. Oradan gidemezsin. Geliyorum yanına.
Hadi gel. Gördün mü?
Benim yere gidelim. Benim orada çok yakın bir yarış pisti var.
Nerede?
Benim yerimde. Bir dakika, nereye gittin sen yahu?
Şehrin çevresini dolaşıyorum. Şuradaki binaların etrafından geziyorum. Başlangıç noktasına geldim bizim ha. Şş. Neredesin sen?
Başlangıç.
Hey dostum.
Başlangıç.
Gelsene buraya. Beni takip et, tamam mı? Şurada bir yer var. Şuradan gideyim şöyle. Burası acaba çıkıyor mu?
Bak başlangıç noktasına git.
Oo, duvarlardan bile gidiyorum. Harika.
Bak başlangıca git.
Ne yaptı bu? Geri çıktı. Arabadan çıktı ya.
Heh, ben başlangıçtayım.
Benim araba niye kaldı burada?
Anam, bakayım neredesin sen?
Hı? Ama buradayım işte. Bu ne? Arabam yok. Kaldım ben burada. Gidemiyorum.
Şu an neredesin bana söyle.
Nerede olduğumu bilsem.
Binalar, koca binaların hepsinin arasında.
Arabam ne oldu benim ya?
Bakayım neredesin sen?
Bas gaza diyorum gitmiyor. Takıldım kaldım ben burada ya.
Anam. Ben de şöyle girebilirsem bekle seni bulabilirsem.
Ne güzel 10.000 dolarım olmuştu. 100.000 dolar yapsaydı Ferrari alacaktım.
Bak baba, parama bak.
Ondan sonra görürdüm. Hı?
Parama baksana.
100.000 dolar olmuş. Bana biraz para atsana oradan. At biraz para. Gönder.
Atamıyorum. Gönderemiyorum da. Seni şu an
Evet evet bak ben sana benim olduğum yeri göstereceğim şimdi. Gel şöyle. Bana doğru dön. Gel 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 gel.
şöyle.
Yürü yürü. Devam et sen, devam et. Söyleyeceğim ben sana. Yürü.
Ne kadar çok ses çıkıyor bunun be. Dur. Geri gel bakayım. Geri gel geri.
He.
Tamam, şuradan sağa gir sağa. Gir şuradan sağa, duvarın kenarına git.
He.
Devam et. Sola dön şimdi, sola doğru. Bu araya gireceksin. Şu araya gir.
Şu.
Şuraya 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 şuraya, kırmızının yanından. Şuradan ha, devam et devam et devam et, sola doğru. Yürü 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 yürü, devam et devam et devam et. Şimdi sola dön dön, buradayım. Dur ki bak işte bak burada kaldım, gördün mü?
Ana. Şimdi benim arabaya bin.
Nasıl bineceğim?
Çık.
Çıkayım arabanın içinden, tamam.
Ana. Otur diyor. Ey otur. Heh.
Oturdum evet, hadi bakalım. Hadi gazla bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ferrari'ye bindik ve gidiyoruz. Evet harika ama bana para gelmiyor.
Çünkü bu benim arabam.
Niye öyle yapıyor? Benim arabayı oradan çıkarsaydık keşke ya.
Çünkü senin arabayı alırım ben. Alırım. Hoppa benim yer.
Sen benim arabaya binseydin, ben bunu sürseydim.
Bak.
Neredesin?
Buradayım. Şu an.
Tamam sen çık bakayım arabadan. Çık. Heh.
He.
Ben senin arabayı süremiyorum şimdi.
Çık arabadan çık. Hemen. Anam.
Süremiyorum. Ana. Süremiyorum ya, ben senin arabanı süremiyorum.
Şimdi şuraya bas.
Nereye?
Bırak arabaya. Onu değil, onu değil, onu değil.
Ha, benim araba geldi. Boş ver.
Anam.
Tamam.
Benim arabayı ezdik.
Ya senin araban nasıl oldu?
Kilitli.
Hadi bakalım basalım gaza.
Baba dur. Burada bir tane yer vardı.
Benim araba gitmiyor. Neden gitmiyor ya? Gaza basıyorum çalışmıyor.
Süre bas. Heh. Bak.
Ha şimdi oldu.
Bak burada mavi araba var bir tane, görüyor musun?
Nerede?
Şurada.
Göremiyorum.
Burada.
Nerede? Ha gördüm. Evet gördüm seni.
Gel.
Hadi kanki gidelim gezelim biraz. Şöyle şehir turu yapalım.
Ana.
Ama sen çok hızlı gidiyorsun. Beni takip et.
Bir dakika dur dur dur.
Şurada katlı otopark var, gördün mü? Şu katlı otoparka girelim mi?
Hangi katta?
Burada burada burada. Bak bak.
Hoppa dur dur.
Burası katlı otopark ha. Sağ tarafta bak. Gel. Bunun içine biraz gezelim. Ne dersin? Hop, gel geri. Geri gel. Geri geçtim katlı otoparkı. Dön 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 dön.
Neredesin?
Buradayım işte.
Dur oraya girme.
Niye?
Beni bekle, ben orada değilim daha.
Ho ho, el sallıyorum bak sana. Sen karşıdasın, gördün mü beni? Bak yukarıdayım, üst kattayım.
Hey geliyorum oraya.
Haydi yetiş bana gel.
Beni bekle.
Bekliyorum. Kaçıncı kata çıkacağım şimdi? Hop. Hop. Aşağı düşmeyeyim bir daha. Şş. Arabayı bir de pert etmeyelim.
Buradayım. <laughs>
Neredesin? Yetiştin mi bana?
Ve sen daha birinci kattasın ya.
Ya bir rahat bırak beni, ben çıkayım yukarı.
<laughs>
Alo. Şş. Arkadaşım bir çekilsene.
Yahu! Adam var diyor bu arada araba ne kaplumbağaymış. <laughs>
Lan beni düş. Şimdi var ya seni ne yapacağım ben şimdi göstereceğim sana. Ya, araba değiştiriyorum şuraya. Şu benim Cooper nerede? Cooper'ı alayım ben.
Super.
Aha geldi benim araba.
Araba üstte kaldı. <laughs> Yukarı çık yukarı. Yukarı çık. Yukarı çık. Hayır arabayı binme. Çık yukarı. Çık çık zıpla arabadan çık. Çık yukarı çık. Çık yukarı.
Oraya şimdi arabayı oraya çağırayım değil mi?
Evet.
Gel bakalım benim koçum. Git hadi gel peşime. Şimdi arabayı bir dakika şuraya çağıracağım ben yanıma.
Hemen şöyle ben de gideyim de.
Sür diyorum. Sürdüm.
En üst katta da uçayım havaya uçayım havaya.
Aha.
Karşı tarafa uçacağız bu arada baba.
Ne?
Karşı tarafa gideceğiz ha.
Nereye karşı?
Otopark görüyor ya karşıda bir tane daha var.
Ha.
İşte en büyük çatıdaysan otoparkın üstüne atlayacağız. Bir tane şey var. İsmi neydi ben yardım işte. Böyle bir tane rampa var. Oradan karşı tarafa atlayacağız. Hazır ol. Çünkü
Oo, aşağı düştüm ben. Kenardan atladım.
ben de rampadan atlıyorum ve düzgünce atladım. Ana ben de düşeceğim. Allah Allah.
Neredesin? Düştün mü?
He.
Evet.
Hoppala. Baba şimdi.
Gördüm seni.
Oo güzel, 18.000 olmuş.
18.000 olmuş ama.
Hemen benim bakayım ben yeni araba alabiliyor mu? Bakayım milyon dolarlık. Oo. 500 liralık var. Uf uf uf. Ben şuradakilerden alayım bari. 600 alabiliyor muyum? Hayır. 600 alamam. Alamam.
Evet hadi gidelim mi? Oo.
Hel.
Komşu komşu. Hadi gel. Geldim bak yanına.
Bir dakika.
Hadi artık hadi bas gaza.
Tamam.
Yetiş bana.
Tamam.
Hey dostum kapışalım mı ha? Ben önden başlıyorum tamam mı? Senin araban hızlı. Benimkisi yavaş gidiyor.
Tamam sen git git. Sen git. Heh. Baba dur dur. Dur bir dakika.
Sen git istersen. Ben çıkaracağım arabayı.
Hey dostum, bu kadar parayı nereden kazandın ha?
Ben çıkardım.
Oo, arabaya bak ha. Çok enteresan bir araba.
Aa, çok sessiz. Aa,
Hadi yetiş bana. Bastım gaza.
babacığım sen sana görüşürüz ya.
Nasıl görüşürüz?
Aa Allah!
<laughs> Takla mı attın? Hey yavrum be. Aynadan gördüm ben seni.
<laughs>
Şş, kornaya basma oradan bana. Aha.
Baba araba çok çok yan yan gidiyor.
Kornaya nereden basıyoruz?
Sen bak orada. Anam dur. Baba gel şimdi.
Ya!
Yarışa gideceğiz.
Uçuyorum uçuyorum.
Yarışa.
Baksana baksana.
Baba dur dur. Frene bas.
Fren yok ki bende. Nerede fren?
Para alacaksın. Dur dur.
Şurada deniz var. Denize atlayacağım ben. Arabayla.
Hayır.
Vallahi atladım denize.
Oha. Merdivenden çıktım. Uf uf. İndi. Baba nereye gittin? Tüh.
Boğulacaktım az daha, denize düştüm ya. Gel beni alsana.
Tamam. Alıyorum hemen.
Hadi, arabam yok.
Peki gördüm.
Gördün mü beni? Ha, yaklaş yaklaş, gel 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 gel. Gel hemşerim gel. Dur, arabaya bineyim.
Baba kendi arabamızı çıkar. Şurada pist var. Ben de o arabanın...
Binemiyorum senin arabaya. Niye binemiyorum?
Bir dakika kilidi açıyorum. Bin.
Desene ya. Hadi gezelim biraz, hadi bindim arabana. Dolaş bakalım.
Senle yarış yapacağız.
Ya benim fazla param yok da 25 bin dolarım olmuş.
24. Şimdi geç şuraya.
24.672 dolar. Nereye?
Sana araba alacağız yine.
Ya almayalım şimdi, biraz daha para biriksin. Şu ben 100 bin dolarlık araba var ya bir tane orada. Hızlılardan bir tane alacağım. Senin şu mavi Ferrari vardı.
Gel baba gel gel.
Çünkü senin arabaların hızlı gidiyor, bu sefer ben yetişemiyorum.
Baba ben araba çıkaracağım. Eski bir araba çıkaracağım. Hadi. Gel sen de. Baba sen de arabanı al. Şimdi şuradan çık. Tamam mı? Arabanı al. Ben de yarışalım. Ben de o arabanı çıkartayım Exper'dan.
Eymen'cim bugünlük bu kadar yeter istersen.
Evet. Evet arkadaşlar.
Tamam mı?
Bugünlük bu kadar yeter. Eğer bir dahaki videolarımızı istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça.